IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Yeni video ile beraberiz. Bugün Muzaffer Bey, çok sevdiğim, değer verdiğim bir arkadaşım. Arkadaşını Sinan Bey'e göndermiş. Arabamız Captiva. Ortalama yakıtı gösterelim. 11.8. Kardeşim ortalama Hadimköy'e gidip geliyor. Günde bazen 100 kilometre yol yapıyormuş. Sinan abiyle 1-2 dakika sohbet edelim. Sinan abi merhaba.
Merhaba abi.
Seni Muzaffer göndermiş arkadaşım.
Doğrudur abi.
Şimdi birazdan tecrübeye çıkacağız. Gaz pedalındaki tepkimeyi, verdiğin gazın miktarıyla kendi devre nasıl götürüyor sizden tek tek alacağız. Oldu mu?
Olur abi, beraber tecrübe edeceğiz.
Hadi bakalım. Görüşmek üzere Sinancığım. Arkadaşlar şöyle göstereyim arabamızı. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Arkadaşlar merhaba, ben Sinan Bey'in arabaya montajımı yaptım. Arabadan neler hissediyor, verdiği gazın tepkimesi nasıl, arabamız kaç yaşında, ne marka ne model bize tek tek söyleyecek. Sinan abi merhaba.
Merhaba abi.
Evet Sinan abi, arabamız şu anda verdiğin gazın miktarıyla tepkimesi nasıl? Bize söylersen herkes duysun.
Yani dokunduğum gibi de daha dokunur dokunmaz araba hareket halinde.
Tamam.
Yakıt tüketimi 7.3'lere kadar, 6.3'lere kadar düştü.
6.3. <laughs> İyi maşallah. Tamam.
Arabamız 2011 model Chevrolet Captiva.
Tamam.
59.000 kilometrede orijinal bir araç. Yani Derya Usta'ya şimdiden teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Buradan Muzaffer'e de ben çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu sistem havanın kendi vakum basıncını dengeleyerek verdiğiniz gaz pedaline takviye sağlayan bir sistem. Bu sistem yanıcı değil, yakıcı değil. Vereceğiniz havanın miktarını dengeleyerek vakum altında verdiğiniz gaz pedaline takviye sağlıyor. Arabayı gaz pedalının çok komik gazla alt devirlerde tork artışını bariz vaziyette hissettiriyor. Ve verdiğiniz gazı çektiğiniz zaman arabanın akışkanlığına izin veriyor. Doğru mu Sinan abi?
Doğrudur abicim.
Peki şimdiye kadar benim bir tabirim var. Yumurtayı kırmana gerek var mıydı gaz pedalında?
Yumurtayı koysak kırılmaz. Dokunuyoruz sadece.
Tamam güzel abi. Son düşüncelerini alayım.
Son düşüncemiz yumurtayı ne zaman kıracağız onu merak ediyoruz abi.
Hadi bakalım. Çok teşekkür ederim. Saygılar diliyorum. Arkadaşlar dizel benzini gazla ayırt etmiyor. Her arabaya, her modele olan bir sistem. Motorda sürtünme payını azaltarak verimli yakmasını sağlıyor. Arabaya hiçbir zararı yok. Bu konuda size temin ederim. Çünkü niye?
Havanın kendi basıncını verdiğiniz gaz pedaline takviye sağladığı için gaza yüklenmeden devrini yakalıyorsunuz. Hem yakıt tasarrufu ile beraber tork artışını da bariz vaziyette hissediyorsunuz. Sistemin özelliğinin bir tanesi yağ devriyle yağ basıncını hararet önleyerek sürtünme payını azaltması. Katalitik konvektörü besleyerek sürtünme payını azalttığı için de yağ devrini koruması. Olayın güzel tarafı havayla çalışması. Saygılar diliyorum. Hoşçakalın efendim.